Pisi severler, hoş geldiniz Pisilerin Dünyası'na. Bu hafta yine çok ilginç bir konuyla kedilerimiz nankör mü veyahut bize neden nankör gibi davranıyorlar? Aslında bu konuyu biraz incelediğimiz zaman burada da yine birçok canlılar arasında olduğu gibi insanlar ve kedilerin arasındaki iletişim sıkıntısı. Biz birçok kez kedilerimizi yanlış anlıyoruz ve onlar da bizi yanlış anlıyorlar. Yanlış anlamalar derken insanlar arasındaki gibi "Aa, ben şöyle demek istedim de o böyle demek istedi" gibi değil de daha çok şimdi kediler vücut diliyle konuştukları için onların verdiği bir takım sinyalleri insan olarak biz bazen algılayamıyoruz. Veya bizim bilmeyerek verdiğimiz bir takım beden dilimiz, bir takım sinyaller onların bizi yanlış anlamasına yol açıyor. Tabii ki onun dışında yine kedilerin, kedigillerin genel olarak kişiliklerinde bulunan bir takım konular. Kedilerimizi birçok kez köpeklerle kıyaslıyoruz. Şimdi köpekler sadık, kediler nankör, işte köpekler itaatkar, kediler biraz özgür ruhlu. Tabii ki kedi ve köpek arasında muhakkak farklar vardır. En baştaki gelen farklardan bir tanesi zaten insanlarla olan ilişkisinde köpek evcilleşmesi yaklaşık 10.000 yıl olmuş, 10.000 yıl önce oldu. Fakat kedilerin evcilleşmesi daha 3000 yıl geriye bakıyor. Yani bu ne demektir? Köpeğin yaklaşık insanlarla olan ilişkisi 7000 yıl daha fazla sürmüş ve bu 7000 yıl içinde tabii ki köpeklerle insanlar arasında daha farklı iletişim yolları, daha farklı birbirine bağlanma gibi şeyler oluşmuş ve onlarda belki de insan yanında yaşama biraz bir tık daha geliştirilmiştir. Bu konuda şimdi evcilleştirme süresine girdik. Kediler tabii ki biraz daha hala yabaniler, birçok yerde daha hala içgüdüsel olarak davranıyorlar, avcı olarak davranıyorlar. Evet, sosyal hayvanlar birçok kez dışarıda da görüyoruz, sokak kedilerinde de görüyoruz. Bir araya gelip beraber otursalar da yalnız avcılardır. Yani yalnız avcı olması ne demek oluyor? Kedi bir sürüye bağlı değildir. Fakat köpeklerle kıyaslandığımız zaman şöyle bir durum var. Kurtlarda, köpeklerde de bunları görüyoruz. Sürü hayvanları veyahut en azından sürüyü koruyan hayvanlar. Yani bu ne demek? Sürüde olan bütün hayvanlar aynı şekilde lider olamaz. Aynı şekilde alfa hayvanı olamaz. Köpeklerde bu var. Aralarında bir tane lider vardır, alfa hayvanıdır ve geri kalan bu alfanın, bu liderin peşinden gider. Yani ona itaat eder.
İnsanlarla köpekler aslında buna benzer bir bağ var. Yani köpek insanı alfa olarak görüyor, lider olarak görüyor. Ondan dolayı da ona karşı sadakatli ve itaatkar. Ama kedilerde işte bu yok. Kediler yalnız avcılar. Yani tek başına avlarlar, tek başına yerler. Bundan dolayı da yani bir gruba veya bir sürüye bağlı olmadıklarından dolayı biraz bildiklerini okurlar. Yani şimdi biraz tabirin kolayına kaçacak gibi olursak özgür ruhlardır. Yani o konuda hiç kimseye eyvallah yoktur. Ama bu onların nankör olduğu anlamına gelmez. Şöyle bir durum var. Kediler de insanlardan tabii ki ilgi gördükleri zaman, önlerine mamalar konulduğu zaman, sevgi gördükleri zaman onlar da insana karşı tabii ki bir karşılık veriyorlar. Ha biz insan olarak bunu her seferinde anlıyor muyuz? Tabii ki bu da bir konu. Şimdi kedimiz bize geliyorsa, bize sürtünüyorsa, arada bir bize kafa veriyorsa tabii ki bunlar hep güzele işaret olan şeyler. Ama şimdi bizim sorumuz tabii ki kedimiz nankör mü değil mi? Ben onu sevmek istiyorum, o neden beni tırmalıyor? Veya ben onu okşamak istiyorum, o neden benim elimi ısırıyor? Burada da yine iletişim sorunumuz var kedilerimizle. Kedi şimdi kedi kendini sevdirmeye geliyorsa, siz onu sevdiyseniz o birdenbire hiç durduk yere atladı, elini tırmaladı veya elini ısırdı. Ha orada değil. Büyük ihtimal kediniz sizin elinizi ısırmazdan önce veya sizin elinize veya vücudun herhangi bir yerinizi tırnak atmazdan önce size bir takım sinyaller vermiştir. Biz bu sinyalleri görüyor muyuz? Biz bu sinyalleri doğru tabir edebiliyor muyuz? Bu kedilerde bazen çok ufak tefek sinyaller, yani çok ince nüanslar olabilir. Kulağının mesela hızlı hızlı hareket etmesi veya geriye yatması, göz lenslerinin işte küçülmesi, büyümesi, kuyruğunun sallanması. Mesela kuyruk sallandığı zaman kedilerde genelde bir gerginlik anlamına geliyor. Köpekte ise tam tersi. Bunlara dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Veya kedi artık ufaktan ufaktan kafasını size doğru değil de dışa doğru çevirmeye başlıyorsa, bunlar da tamam beni sevdin ama artık yeter yani, bunun da fazlasına gerek yok demek istiyor bize kedimiz. Bu nüanslara çok dikkat etmemiz lazım. Yani kedinizi elinizden geldiği kadar iyi tanımaya çalışın. Onun beden dilini elinizden geldiği kadar doğru anlamaya çalışın. Emin olun ki bunlar yani bu adımlar geçtiğiniz zaman kedinizin vücut dilini, o anki tutumunu anladığınız zaman yani kedinin nankör olduğu düşüncesinden de vazgeçeceksiniz. Ama ya ben sokak hayvanlarını besliyorum ama onlar bile benden kaçıyorlar. Onlar bile benim yanıma yaklaşmıyorlar. Mamalarını yiyorlar, gidiyorlar. Sokak hayvanlarında da aynısı. Burada da yine bir iletişim kopukluğumuz var. Siz yukarıdan doğru aşağıya iniyorsunuz. Yani bu ne demek? Aa, karşımdaki benden büyük. Elimde benim istediğim bir şey var ama kendi kendine dikkat etmezsem, tedbirli olmazsa karşımdaki benden büyük kişi düşmanım olabilir. Ya bu da yine bizim beden dilimizle olan, yani bizim kediye verdiğimiz sinyallerle oluşan bir şey. Tabii ki onun dışında sokak kedimiz, yani sizin dışınızda hangi tür insanlarla karşılaştığını bilmiyoruz.
Başka insanlar sert mi çıkışıyorlar, bağırıyorlar mı, vuruyorlar mı onları bilmiyoruz. Bu konuda zaten birçok kez de söylüyorum. Sokak kedileri ne kadar yabani olurlarsa o kadar iyidir. Çünkü herkes sizin gibi benim gibi iyi niyetli yaklaşmıyor kedilere. Bazıları gerçekten çok kötü niyetlerle yaklaşıyorlar. Hayvanların kendi kendilerini korumaları için aslında biraz da yabani, biraz da saldırgan olmasında fayda var. Çünkü biz mesela mamasını bir köşeye koyuyoruz, biliyoruz o köşeye gelecek, onu yiyecek. Ondan sonra yoluna bakacak. Yani o konuda bunu yani kedinin size sert çıkışması veya sizden sürekli kaçması veya siz mama verirken size tıslaması bile aslında nankörlüğünden değil, sadece tedbir amaçlı. Çünkü sizin tam ne olduğunuzu anlayamıyor, tam ne olduğunuzdan emin değil. Bu evde yaşayan kedilerden biraz farklı oluyor. Çünkü evdeki yaşayan kedi günün en az yarısı hep insanlarla beraber ve insanın genel olarak bir tehlike arz etmediğini biliyor. Bu sokak kedilerinde öyle değil. Onun dışında bizim onlara verdiğimiz başka yanlış sinyali. Sesimizi aniden çok yükselttiğimiz zaman, birdenbire çok yüksek sesle veya çok sert bir sesle konuştuğumuz zaman bu kedimizin kulağında bir ciddi anlamda tehdit olarak algılanıyor. Tehdit de ne demektir? Kendi kendine ya kaç ya savun. Eğer kaçacak zaman yoksa muhakkak kendi kendini savunacaktır. Yani burada ne olur? Ya ısıracaktır, ya tırmalayacaktır veya en düşüğünde size tıslayacaktır. Biz de bu konuda gerçekten kedimizi severken, kedimizin yanındayken hem kendi vücut dilimize biraz dikkat edelim, hem de onun vücut diline daha fazla dikkat edelim. Emin olun burada yani nankör olup olmadığını gerçekten siz de daha iyi anlayacaksınız. Birçok şeylerde burada mesela iletişimin kopukluğu, iletişim bozukluğunun sonucunda çıktığını fark edeceksiniz. Yani yeri geliyor biz insanlar arası bile, yani kardeşler olsun, arkadaşlar olsun, komşumuzdan olsun, kötü bir günümüze denk geliyor. Ondan bile bazı konuşmalar esnasında yanlış anlaşılmalar oluyor. Kalmış ki de kedinizle veya köpeğinizle yanlış anlaşılmalar olmasın mı? Arada bir tabii ki o da olur. Ha ne oldu? O gelir benim gönlümü alır. Ben arada gider onun gönlünü alırım. Genelde biz bu durumu kızım Pırlantayla yaşıyoruz. O biraz çok narin, çok nazlı olduğundan çabuk alınıyor. Çabuk da küsüyor. Ama burada da dediğim gibi iletişimimizi düzeltmek için ben ona bir hareketimin neyle bağdaştırdığını küçük yaşlardan beri öğrettiğimden dolayı nadir oluyor bu tip iletişim kopukları. Bu tip iletişim kopukları yavru kedilerinizle veya yeni sahiplendiğiniz kedilerine çok sık yaşayabilirsiniz. Evet, yalnız avcı olduklarından dolayı ve bizim beden dilimizlerden onlara söylediklerimiz, anlattıklarımızdan dolayı iletişim kopukları, bu iletişim kopuklarından dolayı da yanlış olarak kedilerin nankör bilinmesi. Gerçekten kediler de nankör değiller. Aksine gerçekten sevildikleri zaman, iyi bakıldıkları zaman birçok kez dışarıdan Evet, dışarı gitmiyorsa belki evin içinden oyuncağını size hediye getirmesi, dışarıdan geliyorsa size bir kuş veya bir fare hediye olarak getirmesi gerçekten size çok bağlı olduğunu ve sizi çok sevdiği anlamına geliyor. Onun dışında sizin mesela bacağınıza sürtünmesi veya siz uyurken gelip size alnından kafa vermesi, bu gibi şeyler veya yanınızda yatarken mırıldanması onun sizin yanınızda kendini çok mutlu hissettiği anlamında. Bu da eşittir kedilerde ben seni gerçekten seviyorum, senin varlığından çok mutluyum, huzurluyum. Yani yaptığı bana karşı olan ilgini de sevgini de farkındayım ve bunun için mutluyum. Biraz kısa kestim bu konuda. Evet arkadaşlar, pisi arkadaşları, kedi sahipleri, kedi anne ve babaları. Bu haftaki konumuz kedilerimiz nankörler mi, değiller mi ve neden böyle düşünüyoruz? Umarım bu konudaki sorularınızı cevaplamışımdır. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Başka türlü sorularınız varsa yorumlar bölümünden bekliyorum. Onun dışında YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendi kendinize çok iyi bakın. Patili kalın. Hoşça kalın.